Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yeni paylaşımlar paylaşmaya başladı ve bu özel görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntüleri sizlerle bölüşmemi istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.